Herkese merhaba. Ben Erkan Kandemir. Videoma başlamadan önce kanalıma abone ve bildirim açarak önceden haberdar olabilirsiniz. Sefirin Kızı bu hafta neler olacak? Sefirin Kızı maalesef iki bölümünde sonra final yapacak. Final yap yapmayalım diyenler beğensin, desteğimizi hep birlikte görelim arkadaşlar. Ayrıca Sancar artık mutlu olsun, sevdikleriyle hiç ayrılmasın diyenler beğensin, sayımızı gösterelim. Sefir'in artık finale doğru giderken tüm kötülüklerde de geri kalmaya başladı. Sizlere Sedat'ın dizimizden ayrılacağını zaten söylemiştim. Sancar da cezasını çekti ve beş aylık aranın ardında özlemini duyduğu sevdiklerine kavuştu. Sancar'ın hapse girmesine Mavi ile beraber yaptıkları bir planın sonucunda da olduğunu gördük. Yani Halis'e yeni boş yere bağırmış oldu. Sancar ve Mavi'nin güvenin Meleği al almaması için onu korumak için bir plan yapmış oldular. Buna da görmüş olduk artık. Sancar hak ettiği mutluluğa yolu ile yaşayacak. Sancar hapisteyken Mavi'nin e, kendi kızıyla gibi çok güzel bakması Sancar'ı çok daha mutlu etti. Artık ve sevdiklerinde bir daha asla uzak kalmayacak. Mavi de asla ayrılmamış olacak. Sancar, Mavi ve iki evladıyla birlikte artık yeni bir hayat kurmanın planlarını yapacak. Ve her şeyden uzaklaşacaklar. Tüm kötülüklerden yaşandığı yerden bir daha dönmemek üzere e, buradan uzaklaşacak. Hepimizin istediği gibi bu hikaye mutlu sonla bitecek. Final yapmamamıza üzülürken güzel saatler izlemek bizleri de mutlu edecek diyebiliriz. Senaryo listemizde bizlere final bölümünde ise yeni bir sürpriz daha olacak diyebiliriz. Sefirin Kızı analiz ve tahmin videomuz bu kadar arkadaşlar. Böyle videoların devamını istiyorsanız kendinize iyi bakın.